Lost in your eyes.
Defter de almadım ya.
Can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me.
Günaydın. Bugün üniversite son sınıfın ilk günü. Yani umarım son sınıf olacak. Bu dönem ve ikinci dönem çok önemli o yüzden yani. Hani ders bırakmama açısından, mezun olabilmem açısından. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu arada üniversitenin gerçekten ilk gününde bile bu kadar heyecanlı değildim. İnanamıyorum, mezun olacağım. Ay dün oje sürdüm bu arada. O kadar kötü oldu ki oje. Uyudum çünkü yani hemen sonrasında ve pütür pütür oldu üstü. Saat 8:52 şu anda. Benim dersim 12'de. O yüzden çok bir şey yapmayacağım yani şu an. 10-10.30 gibi falan çıkarım evden. 3 saatlik bir dersimiz var. Seçmeli. 3 saat süreceğini düşünmüyorum bu arada ama hocanın kim olduğundan da habersiz bir şekilde gidiyoruz. Öyle sonrasında İdil'le bir kutlama olarak Beşiktaş'a gideceğiz. Kutlama ama yani kutlamak için bizim bahaneler, bir şey kutlamak için bahane. Ajanda siparişi verdim bu arada ve Louis Carmen siparişi verdim ama onlar daha gelmedi. Yani akademik hayata şu an bomboş başlıyormuşum gibi hissediyorum. Son bir haftadır sadece Marvel izliyorum ama yani yok böyle bir şey. Son bir haftada 14 ya da 15 film izledim. Gerçekten işsizim. Çok zor durumdayım. Çantamı hazırlayacağım. Çantamız budur. Kalem kutumun şurası bu arada yırtıldı ve dikmeye çalıştım. Benim max dikiş yeteneği yani. Kalem kutu koyuyorum. Ajandam, defterim falan daha gelmediği için defter de almadım ya. Defter alayım. Neyse, journal'ımı götürüyorum. <laughs> Bendir. Cüzdan. Islak mendil götüreceğim. Anahtarımızı koyalım. Bir de küçük bir çanta yapacağım. Minik çantaya işte birkaç tane makyaj malzemesi vesaire. Bir de kitap koyacağım. İşte kitap şu problem şu an. Bir tane problemimiz var yani, sıkıntı. Ben dün Dolly Alderton'ın Ghost diye bir kitabını bitirdim ve çok güzeldi bu arada. Öneriyorum. Gerçekten inanılmaz iyiydi. Şimdi iki tane seçeneğimiz var, tamam mı? Biri Erasmus'un Deliliğe Övgüsü. Biri de Mona Awad Bunny. Şimdi hangisini okumaya başlasam diye bir düşünüyorum açıkçası.
Benim gönlüm bundan yana. Ben bunu okuyacağım arkadaşlar. Erasmus'u sonra hallederiz. Bir de bunu koydum. Yeterli. Wow. Hazırım. Makyajımı yaptım. Saçımı birazcık düzelttim. Yay. İnanamıyorum. Makyajımı bu arada ilk defa böyle bir lip combo denedim. Yakıştı galiba. Biraz. Dışarıda yağmur yağıyor. Yani bununla gerçekten uğraşmak istemiyorum. Çıkan sen. İnanılmaz dolu. Çok dolu. Çok kalabalık şu an. Zaten İdil zar zor yer bulmuş.
Herkese merhaba.
Aha geldim.
Canım
5.
Görüşmeyeli bayağı olmuştu. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Okulunuz başladı mı?
Ya. Hadi saçım da gitti ya. Ay delireceğim.
I don't know what I did last time, but that is the plan, okay? That is the plan. What is important really? What is important not to give this, but okay, that's fine. I will do it for more practice, okay?
Ay delireceğim. Dersimiz bir saat sürdü. Yay!
Hey.
Ders bir saat sürdü, çıktık. Şimdi 5 oya.
Son güz dönemi ilk gün 5 olsun.
Bekleriz ya. Yok ya, 62G yok.
Geçsene müdür buraya. Emircan nerede?
Bacımı bekliyoruz. Big Mac aldım. Başka da yani. Bir de şu yeni çıkan patatesler. Bacım şaka mı?
Bak aynı bu şekilde video ya, patlayacağım.
Evet.
Bütün ajandalarımı getirmişim. Neden? Neden?
Ve gel insan soruyor bunu.
Ay bunu yapıyorlar artık.
Evet.
Şaşkınım.
İlk defa deneyeceğim ben de. Bye. İlk defa deniyorum.
Çatal yok.
Beğenmedim.
Gerçekten ya.
Ama yenilir.
Ha.
Çok da aramam ama.
Gireceğim buraya.
Gir.
Hayır, hep önünden geçiyoruz ya, çok garip geliyor.
Ay ekşi limon. Eski limon.
Burası that yani.
Evet.
Yine biz yapıyoruz kanka. Hala ucuz kokteylleri ya.
Evet. Çok özledim. Burada neydi ya o? Be much more for now. Kutsal ha. Nothing else matters.
İşte hoca 29'unda bitecek kadar diye.
Ne diye?
Sesi var ya, tam olarak ondayım yani sen. Hani arka namus diye bir şey var. Olmaz sesi.
Ha tamam. Okey.
Onun gibiyim yani çünkü senin yakın arkadaşın yok.
Evet. Olmaya geldik.
Öp seninle. Allah kahretmesin. Hepsini biliyorum.
Ben
Hayır. Yani arkadaşlar ilk gün de bitti ya.
gidiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Çok çabuk bitti.
Kanka ilk gün bittiyse biliyor musun? Çok hızlı geçiyor o zaman. Bayılacağım Talya.
Sus ya. Yarın mezunuz. <laughs> <laughs>
Yarın kep atarken biz de bir kapatıyoruz kamerayı. Bir açıyoruz, kep atıyoruz falan.
Kapat bakayım.
Kanka korktum kapatmaya. Neyse kep attığımız gün belki bu videoyu koyarım.
Tamam işte koyarım.
Hadi o zaman biz yarın kep atmaya.
Hadi Eleceğim, bunu yapmayı unutacağız.
Neyse tamam.
Eve geldim. Bugün de böyle bitti yani. Çok garip hissediyorum bu arada. Bilmiyorum, çünkü daha dün gibiydi. Daha dün gibi ben ünü ilk sınıf yani. Çok zaman geçti. Hani gerçekten çok zaman geçti. Çok hızlı geçtiği için hazır değildim yani bunlara. Hi guys. Geldim. Evet. Eve geldim. Zaten gelmiştim yani, ne alaka. Yemek yedim. Bir iyi geldi. Kendime geldim. Şimdi çayımı koydum. Kıvırcık nane çayı içiyorum bu arada bu aralar. Bu aralarda diyeyim yani bir buçuk iki aydır falan kıvırcık nane çayı içiyorum. İyi geliyor bence. Yani çok da fark etmiyorum aslında ama bence iyi geliyor. Şimdi Guardians of the Galaxy izleyip çayımı içip yatacağım. Hava bir güzel bir kötü ya, sinirimi bozdum. Ay benim komodinimin şeyine bir bakın. Bu güzellik şaka mı? İnanılmaz uykum var. Ben yatacağım ya. Yatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.